Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Anıl Altan ve Pelin Akil çiftinden romantik bir foto geldi arkadaşlar. Bir restoranda akşam yemeğinde dudak dudağa öpüşürken fotolarını paylaşan çiftin en mutlu görüntülerini sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Onların bu paylaşımı takipçiler tarafından çok beğenildi. Magazin haber ve bilgileriyle yine sizlerle olacağım. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.